Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Sol bek transferinde Trabzonspor takımımız bir oyuncuyla prensip anlaşması var. Tabi burada oyuncunun kulübü çözülmeye çalışıyor. Burada önemli bir detay var. Oyuncuyu da biraz izledim. Oyuncunun özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Bir sol kanat oyuncusu, gene Trabzonspor takımımızın scout'ı tarafından onaylanmış bir isim ve hani yurt dışında da özellikle oyuncuya bir takımdan teklif geliyor. Bu teklif kabul edilmiyor. Bizim bu oyuncuyu kaça bırakırlar bize? Ne kadara bitebilir? 3 aşağı 5 yukarı bunlar konuşuluyor. Bunu konuşacağız. Ve Umut Nayir'le alakalı Konya'da aldığımız bilgilerimiz var. Umut Nayir transferi ne durumda? Bunu değerlendireceğim. Burada tabii ki bir olay ve sikan beklentisi var Konyaspor'da ama bizim oyuncularımız oraya gitmek istemiyor. Bunun bir haberi var. Bunu konuşacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Sizlere 2 gündür sol bek transferinin bitme üzere olduğunu, bitme aşamasında olduğunu, aldığım bilginin de bu doğrultuda olduğunu söylüyordum zaten. Şimdi bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir video. Şöyle bir beğenme butonuna patlatalım. Elimizden geldiğince ne var ne yok karşınıza getireceğim arkadaşlar. Şimdi bakın, sol bek konusunda bugün sizlerle beraber tabii birçok sol bek var. Birçok oyuncuyla görüşülüyor. Ben şimdi konuşacağımız Chris Tape'ye bu oyuncuyla prensip anlaşmasının tamam olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Bu oyuncuda bir problem yok. Kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Hani iki tane durum var arkadaşlar. Bir, bu arada Oğuz Aydın'la alakalı sizlere bir video öncesinde ne dedim? Oğuz Aydın değil kulübü vermiyor dedim. Fenerbahçeli muhabirden Trabzonspor takımımızın Oğuz Aydın için bugün bir görüşme gerçekleştirileceği de iddiası var. Bu da çok önemli bir iddia bak. Oğuz Aydın can sıktı, mide bulandırdı biliyorum ama kime inanacağınızı şaşırdınız biliyorum ama ben de kendi teyidimi söyledim sizlere bugün ve bu beni doğru kıldı. Bizim yayınımızdan sonra Fenerbahçeli bir muhabirin açıklaması gündemde şu anda. Oğuz Aydın için Trabzonspor takımımızın hala masada olduğu ve bir görüşme gerçekleştirileceğini yazmış. Bu da biraz enteresan bir konu. Bunu da yorumlayacağım. Chris Tape 19 yaşında fil dişili oyuncu, 1.88 boyu var. Şimdi oyuncu tabi U20 milli takımında oynuyor. Oyuncu onaylanmış bir oyuncu. Scout'ımızın onayladığı bir oyuncu Chris Tape. Boyu 1.88. Hem stoper hem sol bekte oynayabilen özelliğiyle beraber bu tabii ki de tamamen Fatih Tekke'nin de işine gelen bir durum. Hem sol bekini hem sağ stoperini hem sol stoperini de oynayabilen hem de ayakları fena değil, topla gitmeyi seven bir oyuncu ve sol önde de oynayabilecek bir oyuncu olduğunu söyleyeyim. İzlediğimde oyuncunun özellikle Topla çıkmayı çok seven, vurup gitmeyi seven, yani boyu 1.88 böyle benimle aynı boyda ama oyuncunun hızlı bir oyuncu olduğunu söylemek istiyorum. Yani vurup gidiyor ve topla ilişkisi fena değil, iyi diyelim. Ayakları temiz. Tabii ki de izlediğimiz dakikalar 8-10 dakikalık videolarını izledik ama oyuncunun gidiyor yani vurup gitmeyi seven bir oyuncu. Çizgi sol beki tamamen. Defansif anlamda sert, agresif, birebirlerde böyle çatır çutur giren bir sol bek. Zaten yaşı daha çok genç. 19. Oyuncu Fildişi U20 milli takımında. Oyuncuyu Horsens takımı düşünün, Korhago takımından almış. Bonservis bile vermemişler. Bu sezon 16 tane maç oynamış. Bir tane gol yapmış. Bu sezon özellikle çok hani ciddi bir çıkış yakalamış. Kariyerinde daha 40 tane maçı var. Bir tane golü var. Ve şu anki görüntüde Trabzonspor takımımız, bakın söylüyorum sizlere, yani ben aldım bilgi sizinle paylaşıyorum. Chris Tape ile alakalı oyuncuyla bir problemin olmadığı ama şöyle de yaklaştıralım, ama kulübüyle bir problem var demek ki çözülmeye çalışılıyor diyorlar. Bir de iki tane yerde teyit ettirttim bu ismi. Diğer tarafta da bu oyuncu bekletiliyor. Bu oyuncuyla alakalı kulübümüz daha potansiyelli oyuncuların olduğu için bu oyuncu bekletiliyor. B plan olarak deniliyor. Ama bu oyuncunun da artık bugün yarın burada da bir hızlanma bekliyorum. Bir video öncesinde sizlere bu oyuncuyu söylemiştim. Özellikle tabii beklenti ne kadar, nasıl bir durum olabilir, nerede haber çıktı. Bir önceki videomu kaçırmayın. Bakın ben günde 3-4 tane video öğlen geliyor. 2, 3, 4 neyse artık. Lütfen burada bu videoyu izleyenler geriye dönsünler. Her videom benim farklıdır. Her videomda yeni detay vardır, yeni isim vardır, yeni gelişme vardır. Kesinlikle bunlar olur benim videolarımda. Onu da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bunu seriye bağlarsanız tadından <laughs> yenmez diyelim. Chris Tape'de böyle bir durumumuz var. Bir prensip anlaşması söz konusu. Gene sizlere bir isim vereceğim arkadaşlar. Şimdi oyuncunun oynadığı lige bir bakacağım. Oyuncu Makedonya Ligi'nde oynuyor. Kuzey Makedonya Ligi'nden bir kanat oyuncusunun adı var şu anda arkadaşlar. Bu tamamıyla scout ekibimizin onaylamış olduğu bir isim olarak söyleniliyor. Rogers Mato. Bu oyuncu da bir kanat mevkisinde oynuyor. Böyle kanata genç 19 yaşında oyuncu bakılıyor. Hani kontenjana göre veyahut da kafalarda olan bir durumdur. Ben çok kanattan ziyade dediğim gibi bir 10 numaraya dönüldü. Bir 10 numaraya kıvrıldığımızı söyleyeyim. Sezon sonu sözleşmesi bitecek. Vardar takımında oynuyor. Uganda milli takım oyuncusu. 1.82 boy var. 39 tane maçta 7 tane gol atmış. Şimdi Rogers Mato yaşına bakıyorum ama yaşını göremedim. Yaşını yazmamışlar adamın. Yani surata baktığımda 20 yaş görüyorum ama küçük. <laughs> Şu an oyuncuya bakıyorum 2026 700 bin euro piyasa değeri var. Oyuncunun toplam 13 tane maç oynamış. 12 gol 2 tane asist yapmış arkadaşlar. İnanılmaz bir istatistik yapmış. Oyuncu Rogers, Kassim, Mato sağ, sol ve santrafor'da oynayabilen 700 bin euro piyasa değeri olan Uganda milli takımında 39 tane maç oynamış. 7 tane gol atmış. Şu an Vardar takımına oyuncunun 100 bin euroya transfer yapmış 2024-2025 yılında. Bu sezon toplam 17 maçta 15 gol 2 asist yapmış. Konferans Ligi'nde 4 maçta 3 tane gol atmış arkadaşlar. Scout ekibimizin onayladığı bir isim. Onu söyleyelim. Yani bayağı da istatistik, Makedonya Ligi falan diyebilirsiniz ama bayağı bir istatistik yapmış. Sol kanatta 7, sağ kanatta 5 ve Santrafor'da 2 tane maç oynamış. Kariyerinde baktığımız zaman genç bir oyuncu belli ki. Kariyerinde baktığımız zaman 60-70 tane maçı var. Toplam 22 gol 10 tane de asist yapmış. Scout'umuzun özellikle bu oyuncuyla alakalı olumlu bir rapor verdiğini ama oyuncuyla alakalı şöyle bir durum var. Bir yurt dışında bir takım bu oyuncuya 350 bin euro teklif etmiş. Bu teklif kabul edilmemiş. 600 veya 700 bin euroluk bir bantta da bu transferin biteceği yazılıyor. Roger Mato, bu da gene ilgi olan bir isim. Gene gündemde olan bir isim. Ama şunu da söyleyeyim. Bir önceki bugünkü videolarımızdan bir tanesi Santino Andino demiştim sizlere, Arjantinli oyuncu. Gene kanat mevkisinde oynayabilen bir oyuncu. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımızın kafasında bir yatırım var ki bu oyuncuyu ciddi anlamda çok istiyoruz. Arjantin ama Yunanistan'da Olympiakos'tu yanlış hatırlamıyorsam bir transfer haberi var oyuncunun. Özellikle Panathinaikos'a gidecek gibi bir görüntü var deniliyor. Piyasa değeri de 5 milyon euro. Santino Andino, onu da göstereyim ben, bilmeyenler olabilir. Bu oyuncular da gene bakın Süleymani Sane biliyorsunuz gene istediğimiz bir oyuncuydu ki birinci önceliği oydu ama oyuncunun kulübümüze bir red verdiğinin bir iddiası var. Orada ayrı bir durum. Onun da takipçisiyim. Geliyorum şimdi, bir detayım daha var ama o detayıma gelmeden önce Umut Nayır'a gelip sonra Oğuz Aydın'a gelip Umut Nayır'la alakalı şöyle haberler var arkadaşlar. Ben bunu Konya cephesinden aldım. Konyaspor dendiğini eleştirmiştim fakat oyuncu tarafıyla yaptığım görüşmenin neticesinde son durum Umut Nayır'ın önceliği Konyaspor demiş. Bakın Konyaspor'da bir gazeteciden aldım bunu, onu söyleyeyim. Böyle bir açıklamada bulunmuş. Tekrar söylüyorum, resmi bir teklif Trabzonspor cephesinden hiç gelmemiş diyor. Umut Nayır'la alakalı böyle bir durum var ve bunu ben Konyalı bir gazeteciden aldım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Umut Nayır ilk etapta eleştirmiştim diyor Umut Nayır ama diyor Umut Nayır'la yüz yüze görüşmesinde böyle bir teklif Umut Nayır'ın gelmemiş ve Umut Nayır böyle yani teklif gelmemiş derken önceliğinin Konyaspor olduğunu söylemiş. Trabzonspor olursa olur demiş. Kramer'le alakalı da futbolcunun özellikle bir sakatlıktan geri dönmüş ve sözleşme ve performans kriterleri doğrultusunda da Kramer'in şu an değil sezon sonu gelmesini bekliyor Konyaspor yönetimi diye bir haber yapmış. Yönetim kiralama bedelinin bir kısmını iade ederek oyuncuyu geri çağırma konusunda istekli olmadığını, bu nedenle sezon sonuna kadar da Umut Nayır'ın Kramer'in Gönderdikleri takımda kalacağını söylemiş. Olag ve Sikan'ı biz çok istedik demiş. Hatta takas olur mu diye düşüncemiz vardı kulüp olarak demiş. Ama iki oyuncunun da Konya'ya gelmek istemediğinden dolayı burada bir tıkanıklık oldu demiş arkadaşlar. Bu da bence önemli bir durum. Umut Nayır'la alakalı sizlere teyitli Konya cephesinden kulüp yönetimiyle aldığı gazetecinin bilgilerini aktarıyorum arkadaşlar. Bunu bizimkiler almazlar ama onlar çok Umut Nayır'la şu an ilgilenmiyor bizim medyamız. Ama ben sizlere bu bilgiyi Konya medyasından aldım. Karşınıza getirdim. Umut Nayır'la alakalı bugün çünkü biraz Umut Nayır haberleri çıktı. Biz de bir video öncesinde birazcık bunu çıtlattık, konuştuk ama araştırma yaptık. Araştırmamızın sonunda da Umut Nayır'da böyle bir durum söz konusu olduğunu öğrendik. Bunu da sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Sol bek transferi bitecek. Ya bitiyor diyorsun abi, bitti diyorsun abi. Arkadaşlar biz bir video çekiyorum burada. Bir emek veriyorum ve bu her videomu herkes sürekli izleyen arkadaşlarım var. Zaten biliyorum eyvallah ama yeni videoma yeni birisi geliyor. Her videomun izlenmeleri farklı. Biri 10.000 izleniyor, biri 12.000 izleniyor, biri 15.000 izleniyor. Hep yeni birileri geliyor. Ben bak sizlerin istediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Abi bomba kullanma. Kullanmayalım abi. Atalım kenara. Bunu söyleyenler de %9'u %5'i falan diyelim yani. Çok cüzi bir sayı. Ama benim için sizler önemlisiniz. Sizlere doğru bilgiler aktaralım. Sizleri memnun edelim istiyorum. Bunun için ben efor veriyorum. Trabzonspor Vicente'den Luis Estevez'i de istiyor diye şu an Ebola biliyorsunuz önemli bir haber sitesi. Ebola da bu oyuncuyu girdi. Fatih Tekke bir 10 numara istiyorum dedi ve bu 10 numarada o 10 numara olabilir. Bu 10 numarayla alakalı da çünkü güzel şeyler duyuyoruz. Bunu da bu şekilde konuşmuş olalım arkadaşlar. Onun dışında Mota böyle bir gelişme bu şekilde. Trabzonspor takımımızın isimler geldikçe konuşmaya devam edeceğiz. Savic'in menajerinden bir açıklama gelmişti biliyorsunuz ama kulübümüz Savic konusunda bir net olması lazım. Şu ana kadar bir hamle yapılmadı. Savic'le alakalı beklentilerin net bir şekilde ortaya konması lazım. Ya Savic yaşlandı. Savic hadi kardeşim sana güle güle demememiz lazım. Savic 35 yaşına girmiş. Bir tane site şöyle bir haber yapmıştı. Doğruluğunu araştırmadım, saymadım kaç maç sakattı diye ama demiş ki Savic demiş 35 yaşına girdi. 67 tane maçta 67 tane maçta bugüne kadar 35'ini sakat olarak geçirdi demiş. Bu çok ciddi bir rakam. Yarıdan fazlası sakat. Yani bu tablo kötü bir tablo ve alacağı rakamlar çok yüksek rakamlar ve kontenjanımızı tıkıyor. Ya kontenjan da serbest kalsa yemin ederim diyeceğim ki ulan yapacak bir şey yok diyeceğiz. Savic Savic'tir diyeceğiz ama onu da diyemiyoruz. Kontenjanı da tıkıyor ve oyuncu transferinde de sıkıntı yaşıyoruz. Videoda söylemiş olduğum gibi ben aldığım bilgiyi söylerim. Burada elimizden geldiğince ve Oğuz Aydın'ı değerlendireceğim. Unuttum bakın, unutuyorum. Christape'de oyuncu tamam arkadaşlar. Kulübünü bekleyeceğiz. Oğuz Aydın konusunda işte Oğuz Aydın Trabzonspor takımıyla görüşmek istemiyor diye bizim muhabirimiz haber verdi. Bu haberin üzerine ben de araştırmam sonucunda söyledim arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ben aldığım bilgi, benim aldığım bilgi, ben de yanılabilirim, o da yanılabilir. Bu normal. Herkes bilgisini konuşuyor burada.
Ben de dedim ki arkadaşlar Oğuz Aydın böyle bir durum yok. Fenerbahçe yönetimiyle bizim kulübümüz arasında bir problem var dedim. Fenerbahçe yönetiminde şöyle bir şey oldu. İşte bu video çekmeden önceki bir Fenerbahçeli muhabir oyuncu için bir kez daha görüşecek Trabzonspor. Bu yüzden çok istekli dedi. Orada biraz daha işler değişti. Oğuz Aydın'da da böyle bir durum söz konusu oldu. Her an orada da bir yeni gelişme, yeni bir detay gelebilir. Çünkü İbre tekrardan Oğuz Aydın'a döndü. Sıkıldık, bıktık, yorulduk. Dünyada tek Oğuz Aydın var. Çok da ekstra bir oyuncu değil diyen arkadaşlarım var. Başım üstünde. Başım üstünde gerçekten çok ekstrem bir oyuncu değil. Ama bizim aradığımız profil bu profil olduğu için kulübümüzde bu oyuncu istiyor ve Fatih Tekke oyuncu bizzat ben gelmek istiyorum dediği için biz bu yola girdik. Ya bunu diyen bir çocuk büyük karaktersizlik yapması lazım. Ya ben gelmek istemiyorum diyerek bizi orta yolda bırakarak. Bunu söyleyelim. Bu arada Adem Yeşilyurt transferiyle alakalı kulübü şu an patladı. Hull City aldı aldı almazsa Adem Yeşilyurt orada kalacak. Ya gencecik bir çocuğun kariyeriyle oynuyorsunuz. Niye oynuyorsunuz? Ne kadar bir para için oynuyorsunuz bilmiyorum ama Trabzon olabilir, Fenerbahçe olabilir. Gerçekten bak Galatasaray olabilir. Verin abi çocuğu sezon sonunda verin. O takımlar bu oyuncuyu değerlendirsin. Yani Karşıyaka'dan çıkması lazım bu çocuğun. Yapmayın, hata yapıyorsunuz. Yazık, günah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.